Merhaba arkadaşlar, ben Melisa Göçer. Bugün size Türkçe öğretimi dersindeki konum olan 10 Kasım töreni hazırlamayı anlatacağım. İlk başta ben töreni hazırlarken töreni bir öğretmen nasıl hazırlar, hangi aşamaları izler bunu anlatmak istiyorum. Daha sonra da size tören aşamasını, törenin nasıl yapıldığını kısaca anlatacağım zaten. Öncelikle hangi tören olduğu belirlenir. Benim konum 10 Kasım olduğu için ben 10 Kasım'ı belirledim. İlk başta açılış konuşması yapılır. Açılış konuşmasının nasıl konuşulması gerektiği düzenlenir. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla törenin devam edeceği, ondan sonra günün anlam ve önem konuşmasının yapılmasını, sonrasındaysa işte 10 Kasım'la ilgili şiirlerin, metinlerin, Atatürk'le ilgili hikayelerin anlatılması, işte çocuklara okutulması gerekir. Eğer ki okulunuzda koro varsa 10 Kasım'la ilgili ya da Atatürk'ün sevdiği türkülerle ilgili koro çalışması yapılabilir, bir oratorya yapılabilir. Bunları uygulamak için seçilen öğrencilerin bu alanlarda yetenekli olması gerekir. Ya da çocukların hevesli olması gerekir. Eğer ki ilkokul çocuklarından seçecek olursanız çocukların bu uygulamayı severek yapmasını önemsemelisiniz. Ama yok gençlerden oluşacaksa da şiir okumayı becerebilmesi ya da oratoryoda tiyatro konusunda birazcık yetenekli olması, sesinin düzgün olması, vurgulama ve tonlamasının düzgün olması da dikkat çekmektedir. Bu yüzden bunlar önemlidir. 2019-2020 eğitim öğretim yılı İlkokul 10 Kasım Atatürk'ü Anma Programı. Sayın Müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Yine bir 10 Kasım sabahındayız, yine matem doluyuz. Çünkü bugün atamızın ölüm yıl dönümüdür. Ondan ayrılalı tam 81 yıl oldu. Her zaman olduğu gibi ona olan ebedi sevgi ve saygımızı bu yılda tekrarlayacağız. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları ile isimleri sayılamayacak kadar çok olan şehitlerimiz ve kahramanlarımız için saygı duruşunda bulunulacak ve peşinden İstiklal Marşımız söylenecektir.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen o sancak. Sana yıldızın üstünde tükenmez ocak o benim milletimdir. Yıldızım parlayacak o benim, o benim milletimdir ancak. Çatma kurban olayım, çehreli ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bülbülde, işi bu celal sana o nazlı güler. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hak kazandı milletimiz istiklal.
Bir tutkudur Mustafa Kemal. Nice sevdalara değişilmeyen, yitirilmiş Kasımlarda açan umuttur. Bir baştır vazgeçilmeyen. 4. sınıflardan Aybüke Göçer'i günün anlam ve önemini sunmak üzere buraya davet ediyorum. Günün anlam ve önemi. Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, geleceğin emanetçileri, sevgili öğrenci arkadaşlarım. Yine bir 10 Kasım, yine bir anma günü. Bugüne anlam kazandıran Önder Mustafa Kemal Atatürk.
Unutmadık, unutmayacağız. Saygı ve minnetle anıyoruz. Anacağız da. Türk ulusunun en büyük kaybının üzerinden 81 yıl geçti. Vatan elden gidiyordu, işgal vardı, eziyet vardı, çile vardı. Her doğan gün karanlıktı. Bir mum yakan olsa ardından yürüyecekti insanlar. Böyle bir günde güneş oldu Atatürk. Milletin önüne çağdaş uygarlığa giden aydınlık yollar açtı. O, ülkesini, insanını çok seviyor ve değer veriyordu. İnsanlar da onu çok seviyor ve değer veriyordu. Çünkü insanlar vatan sevgisini onda gördü. O cephelerin komutanıydı. O cumhuriyetin başkanıydı. O milletine insanca yaşamı sunan eşsiz bir liderdi. Bizim çocuklarımız geleceğin mimarlarıdır dedi. Teknolojiyle tanıştırdı onları. Gençlere, ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir dedi. Gençliğe Cumhuriyeti emanet etti. Yeni nesil sizlerin eseri olacaktır dedi. Geleceği emanet etti öğretmenlere. İlkelerini belirledi, yol haritasını çizdi ve uygulamaya başladı. Meşaleyi yaktı ve taşıma görevini bizlere verdi. Bugün hür bir şekilde yaşıyorsak bu topraklarda Atatürk'ü anmamak olur mu? Ulu önderim, Atatürk'üm, iyi ki bizimleydin, iyi ki bizimlesin ve bizimle var olacaksın. Seni özlüyoruz ve her zaman izinden gideceğiz. Gerçek olamaz. Olsa olsa bu düş. 9'u 5 geçe Atatürk ölmüş. Böyle toptan bir yas nerede görülmüş? Beraber ağlıyoruz, kurtlar, kuşlar. 3. sınıflardan Hatice 10 Kasım adlı şiiri okuması için sahneye geliyor.
Yıl 38, 10 Kasım Perşembe. Hatırdan çıkmayacak bir sonbahar. Sarsılıyor İstanbul Yeditepe. Yaman esmiş Dolmabahçe'de rüzgar. Gerçek olmaz. Olsa olsa bir düş. 9'u 5 geçe Atatürk ölmüş. Böyle toptan bir yas nerede görülmüş? Beraber ağlıyoruz kurtlar kuşlar. Bu memlekette en çok hizmet eden, bu aşkı ile dağlara gücü yeten, 18 milyon omzunda giden atam Ankara sırlarında yatar.
İnançtır Mustafa Kemal. Yurdun dört yönünde bir çağdır yaşayan. Sarmış kollarıyla çepçevre ulusu, Sakarya boylarından Akdeniz'e taşıyan. Üçüncü sınıflardan Ömer Efe Akyol, Atam Sen Rahat Et adlı şiiri okumak için sahneye geliyor.
Atam sen rahat et. Bir sonbahar gününde bizleri bizlere bırakıp gitmişsin. Her Türk'ün kalbinde bir yer edinmişsin. Atam her 10 Kasım'da bu millet seni anar. Saat 9'u 5 geçe her Türk sana ağlar. Bu vatan sana emanet. Atam sen yerinde rahat et. Biz Türk çocukları var oldukça seni unutmaz bu millet.
Bir bayraktır Mustafa Kemal. Çekilmiş kalelere, rüzgarlarda dalgalanan, bozkırın bağrında yol alan kanılara, ışık tutan, güç veren, yol bulan. İzmir Şehir Koleji öğrencilerinin Önder Şanlı eşliğinde hazırladığı 10 Kasım şiirini okuması için öğrencilerini izleyeceğiz şimdi de.
10 Kasım, 10 Kasım, 10 Kasım benim en büyük yasım. 10 Kasım, 10 Kasım, 10 Kasım benim en büyük yasım. Sen yüreğimde, sen damarımda, sonsuzluğa akan kansın. Sen yüreğimde, sen damarımda, sonsuzluğa akan kansın. Yurdumu kurtaran, Türklüğe can katan, özgürlüğü yaratansın. Yurdumu kurtaran, Türklüğe can katan, özgürlüğü yaratansın. 10 Kasım, 10 Kasım, 10 Kasım benim en büyük yasım. 10 Kasım benim en büyük yasım. 10 Kasım.
Kimse bozamaz birliğimizi hiçbir sebeple. Hep yaşayacak bu vatan.
Atam senin izinde. Söz veririz her 10 Kasım saat 9'u 5 geçe. Şimdi 3. sınıflardan Buğlem Göçer Atatürk'ün anısı, çocukluk anısını anlatmak için sahneye geliyor.
7. Koşu yarışı. Şemsi Paşa Mektebi'nde eğitim gören Atatürk beden eğitimi dersinde koşu yarışına katıldı. Bu yarışta birinci gelecek kişi okullar arası yapılacak koşu yarışmasında mektebi temsil edecekti. Öğretmen okulun etrafında iki tur attırıp buraya ilk gelen birinci olacaktı. Daha sonra yarışın başlamasıyla Atatürk ilk turu birinci bitirdi ve ikinci turun sonlarına kadar güçlü adımlarla koştu. Ancak gözü birden yanından uçmaya çalışan küçük kuşa takıldı. Onun bir de bir kedi tarafından yenilebileceğini düşünen Mustafa Kemal yarışı bırakarak kuşu minik avuçlarına aldı. Yarışı yürüyerek ve sonuncu bitiren Mustafa Kemal kuşu kurtarmanın verdiği mutluluğunu yaşıyordu. Derken yarışmayı birinci bitiren çocuk, öğretmenim Mustafa kuşu almak için durdu ve yarışı bıraktı. O benden çok hızlı koşar, bizim okulumuzu daha iyi temsil eder demesiyle öğretmen bu yarışın temsilcisi Mustafa Kemal'dir. Bu sözü duyan Mustafa Kemal Atatürk ikinci bir sevinç yaşadı. Katıldığı okullar arası yarışmada birinci olan Mustafa Kemal Selanik Kupası'nı kazandı.
Bir 10 Kasım sabaha güneş doğmadan, yüce milletin matemi son bulmadan, 9'u 5 geçe durdu yelkovan, ebedi uykusuna dalarken atam. Şimdi Önder Şanlı hocamızın öğrencisinin şiirini dinleyeceğiz.
Atatürk yazar. Sordum seni, dağına taşıma. Herkes kendinden emin. Yükseldi gür sesler, umut var sevgiler. O biziz, o bizleriz. Hepimiz bir parçayız Atatürk'ten. Bütün doğa Atatürk anlar, Atatürk şaşar. Her şeydir o Türkiye'mde. Göller, ırmaklar, ormanlar. İmza, imza, Atatürk yazar.
Atam sen rahat uyu.